Değerli izleyenler, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın teşkilatları Türkiye'nin dört bir yanında özel projelerle, önemli projelerle tarıma destek sağlamaya devam ediyor. Bugün işte o dört bir taraftaki şehirlerden birindeyiz. Karaman'dayız ve Karaman, Karaman İl Müdürü Yusuf Şahinbaş'la İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün çalışmalarını konuşacağız. Sayın Şahinbaş, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Arda Bey, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Sayın Şahinbaş, ben hızlı bir şekilde konuya girmek istiyorum. Özellikle il müdürlüğümüzün, e, il müdürlüğümüzün ve ilimizin daha doğrusu genel tarımsal potansiyeli nedir? Bize anlatır mısınız?
Evet Arda Bey, ben de e, sözlerime başlamadan önce e, Türk dilinin başkenti, e, yedi yüz kırk dördüncü yılını kutladığımız Türk dilinin ilanının e, şehri, e, Atatürk'ün Atayurdu, e, Karaman'ımızdan sizleri e, tarım şehri, sanayi şehri, tarıma dayalı sanayi şehri Karaman'dan saygıyla, sevgiyle selamlayarak, bizleri izleyen seyircilerimizi selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. E, Karaman ilimiz e, genel bir ifadeyle e, İç Anadolu bölgemizde yurdumuzun e, güneyinde Antalya, Mersin illerimiz, doğusunda ve batısında Konya illerimizde çevrili. E, görüldüğü gibi üç tane büyük şehrin e, ortasında kalmış bir ilimiz. E, toplamda yedi yüz sekiz bin sekiz yüz elli bir kilometre kare bir yüz ölçümümüz var ilimizin. E, rakımımız, denizden yüksekliğimiz bin otuz üç Karaman'ın. E, toplamda altı ilçemiz var. Merkez ilçeyle birlikte e, yüz elli dört tane köyümüz var. E, kuzey kesimlerimiz, ilimizin kuzey kesimleri step iklimin, step bitki örtüsüyle kaplı. Güney kesimimizde ise orman bitki örtüsü var. Torosların uzantıları yer almakta. Ee, bu sekiz bin sekiz yüz elli bir kilometre dekar alanımızın yüzde otuz yedisinde tarım arazisi, yüzde yirmi ikisi ise çayır arazileriyle kaplı. Ee, genel ifadeyle ilimiz bu şekilde. Ee, karasal bir iklime sahibi, sahip ilimiz. Ortalama yağışımız iki yüz kırk ile üç yüz altmış milimetre arasında. Ee, Ermenek ilçemizde ve Bucakkışla bölgemizde ise Akdeniz iklimi özelliğine sahip mikro klima bölgelerimiz mevcuttur.
Sayın Şahinbaş, e, iklimi ve e, doğasıyla e, farklı, yani daha doğrusu farklı iklim kuşaklarının ortasında olan bir şehir olarak öne çıkan ürünleriniz ne, neler?
Evet, e, Arda Bey, e, ilimizi biz iki şekilde değerlendiriyorum ben. Bir e, güney kesimleri, güney kesimlerimizdeki ilçelerimiz var. Ermenek, Başyayla, Sarıveliler ilçelerimiz var. Üç tane ilçemiz var. E, bu e, bölgedeki ilçelerimizde e, ortalama arazi büyüklükleri çok küçük. Ermenek'te örneğin üç dekar civarında bir ortalama arazimiz. Başyayla, Sarıveli ilçelerimizde daha e, düşük ortalama arazi büyüklüklerimiz. Bu bölgelerdeki ürünlerimiz daha çok e, bahçe ürünleri, e, meyvecilik, kiraz, seracılık e, yaygın bu bölgelerimizde, bu ilçelerimizde. E, çünkü alanımız kısıtlı bu bölgelerimizde. Demin de bahsettiğim gibi ortalama parsel büyüklüklerimiz üç e, dekar civarında. Ama kuzeydeki e, Kazım Karabekir, Ayrancı ve merkez ilçelerimizdeki arazi e, parsel büyüklüklerimiz ise daha büyük. Buralarda ise yaygın olarak üretim desenimiz, elma üretimimiz var, mısır üretimimiz var, öne çıkan ürünlerimiz, buğday, arpa, şeker pancarı ve ayçiçeği üretimimiz var bu bölgelerimizde de. Ee, iki şekilde değerlendirmemiz gerekiyor ilimizi dediğim gibi. Bir proje yaparken de e, güney ilçelerimizi ayrı farklı düşünüp e, merkez ilçemizi ve kuzeydeki e, Ayrancı ve Kazım Karabekir merkez ilçelerimizde o şekilde değerlendirmemiz gerekiyor.
Ee, Sayın Şahinbaş, Sayın Şahinbaş, bu arada tabii önemli projelerde elinizde yürüyor.
Evet.
Özellikle Göksu Taşeli projesi gibi veya e, Mera Islah projeleri gibi projelerde yürüyor bildiğimiz kadarıyla. E, Göksu Taşeli projesinden başlayarak yapılan çalışmaları bize anlatır mısınız efendim?
Evet. Tabii ki Arda Bey, Göksu Taşeli projesi dış kaynaklı bir proje. E, ilimizde iki bin on yedi yılında başlamış. E, daha çok ilimizdeki az gelişmiş dağ ve orman köylerimizdeki sosyoekonomik gelişmişlik düzeyini artırmak, e, altyapı sorunlarını gidermek, ürün desenini zenginleştirmek ve göçün önlenmesi amacıyla yapılmış bir proje. E, daha çok dezavantajlı gruplara yönelik bir proje. E, demin de bahsettiğim gibi buradaki arazi e, parsel büyüklüklerimiz e, küçük olduğu için e, buradaki arazilerimizde minimum arazilerden maksimum ürünü almamız gerekiyor bizim. Bu kapsamda da e, çalışmalar yürütüyoruz. Ne gibi çalışmalar? Seracılık çalışmalarımız var. Örtü altı e, sebze yetiştiriciliği üzerine. Çilek yetiştiriciliğimiz var. E, çilek üretimi üzerine. E, güneş enerjili sulama sistemleri e, tesis ediyoruz. Gördüğünüz gibi programda da yayında da görüldüğü gibi küçük ekipmanlarla, küçük makinelerle, küçük dokunuşlarla e, üreticilerimizin, çiftçilerimizin gelir seviyelerini yükseltmeye, onların yaşam kalitelerini ve yaşam seviyelerini yükseltmeye çalışıyoruz. E, bu maksatla da çalışmalarımız devam ediyor. E, tohumlar dağıtıyoruz dediğim gibi, tohum, e, hayvansal üretimi artırmak amacıyla Macafi doğumu dağıtıyoruz. Bir, e, zeytin dağıttık. O bölgede zeytincilik, e, zeytin üretimimiz var. Onun için de bu bölgede zeytin fidanları dağıttık. E, bağcılığımız yaygın. Bağ, o bölgede ekşi kara üzümümüz var. Karaman'a has ekşi kara üzümümüz. Ee, onunla ilgili de üzüm bahçeleri tesis ediyoruz. Üzüm bağları kuruyoruz. Ee, minimum alandan maksimum verimi alıp e, oradaki çiftçilerimizin, üreticilerimizin gelir seviyelerini yükseltmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. E, görüldüğü gibi.
Ee, Sayın Şahinbaş, şimdi bitkisel üretimle ilgili önemli çalışmaları anlattınız. Özellikle de e, hem coğrafi şartların hem de e, arazi büyüklükleriyle ilgili şartların size getirdiği e, dezavantajı avantaja çevirecek şekilde yaptığınız çalışmalardan bahsettiniz.
Evet.
Ben biraz da hayvancılığı konuşmak istiyorum.
Evet.
Özellikle e, son yıllarda, son günlerde diyeyim, son aylarda çok e, önümüze de gelen bir konuydu. Köyümde yaşamak için bir sürü neden, nedenim var projesi sizin de uyguladığınız bir proje. Bununla birlikte yem bitkileri ve e, yem bitkisi tohumu dağıtımları ve mera ıslah projeleri de yapıyorsunuz.
Evet.
Bunları da bize anlatır mısınız efendim? Özellikle de köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesinde ne aşamadasınız? Bugüne kadar neler yaptınız? Hedefiniz nedir?
Evet. Evet Arda Bey, bizim de e, köyümde yaşamak için bir sürü neden projesinden e, daha önce biz de müracaatlarımızı aldık üreticilerimizden. Hedefimiz iki bin yirmi bir yılı içerisinde yüz bin adet koyun dağıtmak üreticilerimize, yetiştiricilerimize. Bununla ilgili daha önce başvurularımızı aldık. Toplamda e, sekiz yüz elli civarında bir başvuru oldu ilimiz genelinde. Bu başvuruların sonucunda değerlendirme e, kriterlerine göre değerlendirdiğimizde altı yüz civarında bir üreticimizin e, bu projeden e, koyun almaya hak kazandığını gördük. E, şu anda müracaatlar bitti. Koyun verme aşamasına geldik. Bir yandan koyunları dağıtıyoruz. E, üreticilerimiz alıyorlar. İlimizdeki e, Akkaraman, Merinos, İvesi e, koyunluklarımızdan koyunlarını alıp e, işletmelerini büyütüyorlar. İşletmelerini e, en aşağı buradaki seviyemiz yüz seviyesine çıkarmak zorundalar üreticilerimiz e, maksimum e, hayvan sayılarını. E, şu ana kadar da yüz civarında e, üreticimiz hayvanlarını teslim aldılar. Bir yandan da devam ediyor bizim üreticilerimizin koyun alması. E, buradan da ben sizlerin aracılığıyla e, bir müjdeyi de vermek istiyorum. E, ilimizde veya Türkiye'de keçiyle ilgili e, bir proje yoktu. Bununla ilgili inşallah önümüzdeki günlerde keçi de dahil edecek, keçi de dahil edecek bu proje kapsamına. Bizim e, güney kesimimizdeki, e, Toroslar'daki üreticilerimiz de bu keçi projesinden başvurup e, keçilerini keçi alabilecekler bu proje kapsamında. E, bu vesileyle de onların desteklemiş olacağız biz e, Başyayla, Sarıveliler, Ermenek veya işte bizim e, güneydeki ilçemiz ve köylerimizdeki üreticilerimizi. E, Bu vesileyle ben bunu buradan müjdesini vermek istiyorum. Daha önce hiç Türkiye'de uygulanmayan e, keçi projesi, keçi yoktu bu proje dahilinde. İnşallah Karaman'da bir ilk olacak. Keçi de dahil edilmiş olacak. Köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesine.
Tabii şimdi yem bitki, yem bitkileri ve tohum dağıtımları da devam ediyor ve mera ıslah çalışmaları da devam ediyor.
Diğer taraftan evet.
Ee, onları da anlatmanızı rica edeceğim.
Evet Arda Bey, e, şimdi Karaman'a ben atanalı önümüzde cumartesi günü ayın yirmi ikisinde tam bir yıl olacak. E, dört gün sonra bir, bir yıl oluyor. Bir, e, Karaman'da göreve başlayalı. Karaman'da görev yapmak benim için bir onur, şeref duyuyorum Karaman gibi bir ilde görev yapmaktan. E, çünkü Karaman bir tarım şehri. E, hakeza sanayide tarıma dayalı bir sanayi var. E, işte ilimizde bisküvi fabrikaları var, bulgur fabrikası var. E, soğuk hava depolarımız var. otuz beş civarında soğuk hava depomuz var. Çünkü e, elma var ki soğuk hava deposu da e, onun yanında yapılmış. E, geçen yıl bu zamanlarda ben göreve başladığımda e, ilimizde doğal afet meydana gelmişti. Dolu, sel, e, kuraklık afeti olmuştu. Onunla ilgili biz e, raporlarımızı tanzim ettik. Cumhurbaşkanlığımızdan e, acil destek ödeneğinden e, ödenek talep ettik. Cumhurbaşkanlığımızdan bu kapsamda dokuz milyon T L ödenek geldi. Biz onunla e, buğday, sertifikalı buğday arpa tohumluğu aldık üreticilerimize. üç bin iki yüz seksen iki ton buğday arpa tohumluğu dağıttık. Buradaki amacımız elimizdeki hem buğday üretimini artırmak hem de e, mısırda bir alternatif ürün e, oluşturmak. Çünkü elimizde mısır üretimi yaygın. Mısırda fazla su tüketen bir ürün. Biz de onunla ilgili olarak e, buğday üretimini daha fazla artıralım diye sertifikalı buğday arpa tohumluğu dağıtımı gerçekleştirdik. İnşallah onların semeresini bu yıl göreceğiz. E, onun yanında e, yem bitkileri tohumu dağıttık. E, iki bin yirmi yılı içerisinde e, kırk ton macafi tohumluğu, on beş ton yonca tohumu dağıttık. E, hala da bunlar devam ediyor. Dağıtımlarımız devam edecek bu yılda, iki bin yirmi bir yılı içerisinde de. Çünkü ilimizdeki büyükbaş hayvancılığı bizim e, artırmamız gerekiyor. Hayvan sayımızı artırmamız gerekiyor. İlimizde üç tane büyük, organize sanayi bölgemizde üç tane büyük e, süt fabrikası var. Bu süt fabrikaları il dışından süt getiriyorlar. İlimizden de aldı, alıyorlar ama e, yetmiyor. Bizim hayvan sayını artırmamız gerekiyor, büyükbaş hayvan sayımızı. E, yetmiş bin civarında büyükbaş hayvan sayımız var. Ama kaba yem ihtiyacını bizim kendimiz karşılamamız gerekiyor düşüncesiyle e, yedi tane köyümüzde böyle bir proje başlattık. E, yonca üretimini, macafi üretimini geliştirmek amacıyla bu kapsamda da yonca tohumlu, tohumumuzu, macafi tohumlu, tohumluklarımızı dağıttık. Şu anda da hasada geldiler, hasat yapılıyor. Ben de gidiyorum bizzat yerinde görüyorum, e, izliyorum. Mutlu ediyor bunlar da görmek bize verdiğimiz ürünlerin yem olarak e, üretimimize katkı sağlamasından dolayı biz de mutlu oluyoruz. E, onun haricinde nohut tohumu dağıttık altmış ton civarında. E, ilimizdeki küçükbaş hayvan varlığımız yedi yüz elli bin civarında. E, demin e, köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesiyle de biz bu seviyeyi her yıl yüz bin seviyesinde yüz bin artırarak e, her yıl beş yılda uygulayacağız biz. beş yılda beş yüz bin koyun hedefimiz var. E, İnşallah bu kapsamda da elimizdeki küçükbaş hayvan varlığımızı da artıracağız. E, onun haricinde buradan diğer bir e, konuda da e, yaptığımız bakanlığımız tarafından bakanlığımıza sunmuş olduğumuz tek arazi iki ürün projemiz vardı. Aynı araziye iki ürün ekmek üzere. E, o da projemizde bakanlığımızdan onaylandı, geçti. Önümüzdeki günlerde Macar fiği tohumu dağıtıp aynı araziye e, iki bin yirmi iki yılında Macar fiği hasat ettikten sonra da aynı araziye silajlık mısır tohumu ekilecek. Aynı araziden iki ürün almış olacağız. Bizim e, kaba yem ihtiyacımızı ilimizden karşılamamız için bu tür çalışmalarımız devam ediyor.
Ee, Sayın Şahinbaş,
E, ben bu vesileyle de başta
Sayın Şahinbaş, e, şimdi e, köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesiyle e, Karaman'ın küçükbaş hayvan varlığı çok ciddi bir e, oranda şey yapacak, artacak.
efendim
Bununla birlikte mera ıslahı da tabii e, önem kazanıyor.
evet.
E, mera ıslahı çalışmalarınız ne durumda?
Evet Arda Bey, e, ilimizdeki demin de bahsettiğim gibi yüzde yirmi iki yüz ölçümümüzün yüzde yirmi ikisi e, çay ve mera arazisi oluşturmakta. Bununla ilgili de e, meralarımız çok zayıf meralar. Biz bununla ilgili de ıslah çalışmalarına başladık. E, iki bin yirmi yılında yapmış olduğumuz ıslah projesi de bakanlığımıza gönderdik. Bakanlığımız onayladı. E, köyümüzde, e, Ekinözü köyümüzde bin dekarlık alanda mera ıslahı yapacağız. Mera ıslahı gerçekleştireceğiz. Hedefimiz her yıl bin dekar, en az bin dekar arazi ıslah etmek. Çünkü e, demin de bahsettiğim gibi ilimizde koyunculuk, küçükbaş hayvan yetiştiriciliği çok fazla ama biz bu meralardan e, asgari ölçüde faydalanmamız gerekiyor. Amacımız bu meraları ıslah edip hayvancılığın, küçükbaş hayvancılığımızın hizmetine sunmak. E, küçükbaş hayvancılığımızın hizmetine sunmayı düşünüyoruz. Bu kapsamda da e, mera ıslah çalışmalarımız devam ediyor. E, çünkü meraları kullanmadığımız takdirde bu meralarımız e, aşırı otlatmadan dolayı çok zayıf e, kaldı. Çok zayıf durumda. E, biz de bu kapsamda e, iki bin yirmi bir yılı içerisinde hedefimiz ilimizdeki bütün meraların tespit ve tahdit işlemlerini bitirmek. iki bin yirmi bir yılı içerisinde tespit ve tahditleri bitireceğiz. Amacımız bundan sonra bütün ağırlığımızı ıslah projelerine, meralarımızı ıslah etmeye yönleneceğiz. Yani meralarımızı ıslah etmek istiyoruz biz. Çünkü e, mera hayvancılığına, hayvancılık meraya dayandırmadığımız takdirde küçükbaş hayvancılığı e, masrafları artmakta. Biz de meralardan asgari ölçüde faydalanmamız gerekiyor ıslah ederek.
E, Sayın Şahinbaş,
Amacımız bu. E, efendim.
Sayın Şahinbaş, şimdi e, mera ıslah çalışmalarınızı da e, bu sene tespitle ve bundan sonraki senelerde de her yıl bin dekar olarak e, yapacağınızı söylediniz. E, hayvancılık da artacak. Bununla birlikte de e, hayvancılığın bir getirisi daha olan e, bölgenin önemli bir peyniri var. E, Divle Obruk peyniri. Bununla ilgili de yaptığınız çalışmalar olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, bize bundan da bahseder misiniz?
Evet, teşekkür ediyorum Adem Bey. Ee, bizim sloganımız şu. Fransa'nın Roquefort'u varsa Karaman'ın da Divlesi var. Ee, Divle peynirimiz e, mağaralarda e, olgunlaştırılan bir peynir. E, derilerde, derilere basılıyor. Daha sonra bunlar mağaralara indiriliyor. Mağaradaki e, bir ayrı bir mikroorganizma şeyiyle olgunlaşıyor burada. Yani her yerde bir bu şey olmuyor. Mikroorganizma yok.
Hı hı.
Bu sadece Karaman'daki mağaralarımızda var. Obruklarımızda var daha doğrusu. Ee, biz bununla ilgili e, tabii ki bu peynirimiz bu Ayrancı ilçemizde, e, Ayrancı ilçemizde, Divle köyümüzde bu obrukla, obruğumuz. E, bununla ilgili KOP'tan proje yapılmış, yapıldı daha önce. Bu projeyle ilgili bir mandıra yapacağız. İnşallah önümüzdeki günler içerisinde e, bu mandıramızın temelini atıyoruz. KOP'tan projemiz geçti. KOP destek veriyor bu projemize. E, daha önce herkes kendi evinde bu peynirleri, divle peynirini yapıp e, tulumlara, deri tulumlara basıp mağaraya indiriyor, indiriyor, indirip orada e, bekletiliyordu. Bizim amacımız bir standart yakalamak. Yani aynı peyniri bir mandırada üretip veya bir imalathanede üretip aynı standart, standartlarda peyniri mağaraya, mağarada e, olgunlaştırmak düşüncemiz. E, çünkü her evde farklı evlerde yapıldığı için farklı süt kullanılıyor, farklı üretim şeyler oluyor. Bir standart standart yoktu. Biz de bununla birlikte, bu mandırayla birlikte, bu imalathaneyle birlikte bu standartı yakalamış olacağız. Ee, önümüzdeki günlerde de temelini atıyoruz inşallah. Projemiz geçti, ihalesini yaptık. Ee, bu hafta sonuna doğru veya önümüzdeki hafta başında da temelini atacağız bu mandıramızın. Ee, İnşallah bölgeye, bölge üreticilerimize, çiftçilerimize bir katkısı olur bu projemizin de. Ee, diğer taraftan ilimizin öne çıkan ürünlerden elma.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de elma üretiminde ilk sıradayız. Ağaç sayısı bakımından elmadan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Ee, ağaç sayısında Türkiye'de birinciyiz. Üretimde Türkiye'de ilk üç, ilk üç il arasındayız. Ee, her yıl ürün miktarımız artmakta, yeni bahçeler tesis edilmekte. E, ihracat bunun üçte biri ihracata gitmekte, elmalarımızın, ilimizde üretilen elmaların. Bununla ilgili de çalışmalarımız var. İnşallah ilimizde bir elma borsası kurma çalışmalarımız devam ediyor. Bununla ilgili projemiz de geçti. Yani Türkiye'nin belki dünyanın ilk borsası, elma borsası Karaman'da kurulacak. Bununla ilgili projemiz hazır, her şeyimiz hazır, yerimiz hazır. İnşallah önümüzdeki günlerde de bunların müjdesini sizlerle paylaşırız. Türkiye'nin ilk elma borsası Karaman'da kurulmuş olur.
Sayın Şahinbaş, e, Sayın Şahinbaş, e, efendim özellikle bu elma borsası projesi, yani elma borsası ile ilgili düşünceniz de gerçekten e, Karaman için çok kıymetli bir düşünce, çok kıymetli bir çalışma olacaktır.
Demin bahsettiğim gibi
E, programımıza yaptığınız katkıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. E, biraz süremizin sonuna geldik, süremizi aştık. E, Dilve peyniri ile ilgili yaptığınız çalışmanın da e, coğrafi işaretle artık e, sonunda e, tescillenmesini ümit, ümit ediyoruz.
Co- coğrafi işaretimiz var. Arda Bey, coğrafi işareti var.
Yani şey anlamında söyledim, yani bu markalaşmayı tamamlama ve e, yaygınlaşma, tanınma, belli standardı tutturmak için zaten mandıradan bahsettiniz. E, o anlamda da ilerlemenizi e, ve bizim de ilerleyen zamanda bunun haberini yapmamızı ümit ediyorum ben de.
Evet.
E, katkınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum efendim.
İnşallah, inşallah bekleriz. Ben teşekkür ediyorum. Ee, ben de böyle bir yayına bizi davet ettiğiniz için, Karaman'ımızı, tarımımızı anlatmaya fırsat verdiğiniz için ben de başta daire başkanımız olmak üzere sizlere, bütün emeğe geçen arkadaşlara teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. İnşallah biraz tabii ki ilimiz kurak gidiyor. Onunla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Kuraklıkla ilgili tespit çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah güzel günler bizleri bekliyor. Daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle ben de saygılar, sevgiler sunmak istiyorum sizlere.
Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.